Şimdi yeniden yurda dönelim, yurttan gelişmelere bakalım. Polateli Şahinbey Organize Sanayi Bölgesi Suriye sınırının hemen yanı başında 13 bin dönümlük alanda inşa ediliyor. Suriye'de değişen yönetimle beraber tabii cazibe merkezi haline geldi OSB. Bölgedeki ekonomik hareketliliğe de yön verecek. Beklenti bu yönde. 5 yıl içinde yatırımcıların %50'sinin faaliyete geçeceği OSB'de 200 bin kişinin istihdamı hedefleniyor.
Suriye sınırında kurulan bir sanayi alanı. 13 bin dönümlük alana sahip iki komşu il tarafından ortaklaşa yapılan ilk sanayi bölgesi. Türkiye'nin en küçük ilçesinde kurulan Kilis Polateli Şahinbey Organize Sanayi Bölgesi sınırın sıfır noktasında yükseliyor. Fay hattından uzak, tarımsal alan kullanılmadan taşlık alana inşa edilen Kilis Polateli Şahinbey Organize Sanayi Bölgesi'nde çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Organize Sanayi Bölgesi Bölge Müdürü Abdülkadir Tanrı Aşık'ı Suriye'deki rejim değişikliğiyle bölgede organize sanayi bölgesinin cazibesinin arttığını söyledi.
Suriye'de değişen yönetimle beraber buradaki bizim cazibemiz çok daha arttı. İğneden ipliğe her şeye ihtiyacı var. Suriye Öncüpınar kapısına yine mesafemiz 20 kilometre. Gelecekteki yatırımlar için buradaki yatırımcının Öncüpınar kapısını kullanması burayı avantajlı kılıyor.
Bölge lojistik bakımından önemli bir konumda yer alıyor.
Bölgemizin en büyük avantajlarından bir tanesi Gaziantep'e ve Kilis'e 20 kilometre mesafede olması, açılacak Amanos tünelleriyle beraber İskenderun Limanı'na 87 kilometreye düşmesi, bölgedeki taşımacılığın kolaylaşmasını ve maliyetin düşmesine çok büyük etki edecek.
Türkiye'nin tek seferde imara açılan en büyük organize sanayi bölgesinde altyapı çalışmalarının %75'i tamamlandı. Çalışmaların yıl sonunda bitmesi hedefleniyor.